Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber ligin ilk maçı olan Beşiktaş Kayseri maçı izleyip tepkilerimizi gösteriyoruz.
Kayseri. Taşyan taşyan yeşil koçuyor.
Oh be lan, sonunda başlıyor ya.
Yeni stüdyoda ligde ilk tepki videomuz Beşiktaş'a nasip oldu koçum benim.
Vallahi billahi.
Valla
İnşallah bir yenilgi de nasip olur.
bak önce şuna basın, abone olun.
Ama zor ya.
Bak bu kadar masraf yaptık, uğraştık, stüdyo yaptık.
He ya.
İnsan bir abone olur koçum ya, değil mi lan?
Cillop gibi vallahi, inşallah Beşiktaş puan kaybeder.
Değil mi ya? Ya.
Tabii Avrupa maçı olmadığı için.
<laughs> Biz Kayseri tutuyor.
Biz Kayseri tutuyoruz.
<laughs> Koçum.
Yani fanatik Galatasaraylılar olarak yenilsin onu, değil mi?
Ha, normaldir değil mi canım?
Kaç kaç biter ama?
Ben diyorum ki bu maç böyle ya 2-2 ya 1-1'lik bir beraberlik seziyorum. Ama stat da dolu, biraz tırsıyorum.
Sen bunu görüyor musun? Ben 2-0 Beşiktaş alır diyorum ya.
Ha.
Evinde kır.
Ah kötü.
Stat full oğlum lan.
Amına.
Bakacağız artık neler olacak. İnşallah yenilir. Benim işime gelir tabii ki de.
Kim gol atar Beşiktaş'tan atarsa?
Weghorst.
Weghorst mu?
Evet. Allah'ım.
Ben içimden de o geçiyor ama Ghezzal asist, Weghorst gol gibi hissediyorum. Dur bakın ne olacak.
Bakacağız artık arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bak abone ol, abone önemli.
Bak burada yazıyor bak.
Ligin ilk maçı falan. Instagram'da da takip etmeyi unutmayın.
Gel.
Maça geçelim. Hadi bakalım gülüm.
Geçelim koçum benim.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Vallahi var ya. Cillop gibi bir maç olacak. Hakem hatası olmasın. Bol gollü güzel efsane bir şey olsun. Hadi koçum benim.
Ha.
Aha. Lan.
Offside yok mu lan? Yok lan neyse.
Lan höz. Höz. Höz.
Vegos Megos hayırdır lan?
Dönüşüne böyle haşır indi Blackboard diye gol atıp bize kapak yapacağız sözde. Yer mi lan? Kayseri oğlum onlar. Ha. Koçum benim.
Fazla güvenmeyek de Kayseri'ye.
Yok oğlum ben güveniyorum. Geçen sezon bizi hoşaf etmişti. Bu sezonda Beşiktaş'ı yensin yani, değil mi?
Allah Kayseri geldi.
Allahu Ekber! Kayseri vur!
Yapıştır lan.
Vur!
Amına koyayım.
Ananı satayım.
Hasiktir lan.
Kayseri yapacağın işe sokayım, yemin ederim golü ağzıma soktun, kaleye sokamadın ya. Püh! Sik kafalı Japon askerine bak lan. Offside de yok, bak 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 bak.
Sana var ya,
Senin nenenin düşmanlarını direğine sokayım, direkt ona girsin, atamadı ya.
direğe mi çarpıyor?
Salak gibi out attı ya. Dingil lan bu. Vallahi dingil, billahi dingil. Lan pasa bak pasa.
Allahu Ekber lan Rozi, o ayak nereden çıktı be?
Oğlum süper de kontrol etti ha.
Kaçıncı ayağını uzattım be?
Süper de kontrol etti adam.
Ha, dakikada ne güzel 31'di. Tüh.
Ne güzel gol olacaktı lan. Tüh.
Vallahi 31'de çekecekti güçlüyü. Ya 31 he. Doğru söyledim.
Oha oha oha.
Ha siktir.
O nasıl pas? Lan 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 lan.
Ve gol. Sıçtık.
Vurdurmaz.
Aa gol. Aa gol. Aa gol sandım. Allah'ıma dilim götüme kaçtı lan.
Yemin ediyorum ben de gol zannettim.
Böyle kamera açısı kaleye doğru gitti sandım lan. Gol.
Adama çarpıp out'a gitmiş, biz gol zannettik. Yemin ediyorum var ya. O nasıl pas attın Ghezzal ya. Bak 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 bak.
Aman aman.
Uy, uy, son anda ayağına çarpıyor adam.
Dikkat gülüm. Çarpmasa sıkıntı yeminle.
Aha.
O siktir pasa bak lan.
Oğlum dikkat et ilk yarı.
Ananı satı.
Uy.
Ha. Aferin Begos.
Vallahi korktum.
Hep böyle Begos. Hep böyle. Hep böyle.
Yemin ediyorum tırstım.
Aman önünde kaldı önüne gel.
Önünde kaldı ya. Ama adam böyle geri giderken önünde kaldı. Normal kalsa herhalde kaleci kalenin içine girerdi aminim.
Ha.
<laughs>
Vallahi fena kaçırdı. Aferin Begos.
Nanik.
Hep böyle ya. Hep böyle.
<laughs> Aferin koçum benim ya.
Hiç bozmazsan. Ligde hep böyle. Zaten Avrupa yok bu sezon.
Aferin.
Hep böyle.
Yani.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi 0-0 bitti. Maça bakılırsa hiçbir bok yok. Ha.
Heyecansız oldu bence. Bence heyecansız.
Sanki geçen sezonun devamı gibi. Vallahi hiçbir bok göremedik daha. Bilmiyorum artık neler olacak.
Bu oyun Beşiktaş'ta sıkıntı yaratır söyleyeyim.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. Vallahi Beşiktaş kazanır ya. Bence bir tane iki tane atarlar ya.
Bu oyunda Beşiktaş kazanamaz. Ben size söyleyeyim.
He bu oyunda kazanır ama değişir.
Bu oyunda kazanamaz. Net söylüyorum. Kayseri yesin oğlum. Değil mi lan?
İnşallah inşallah.
<laughs> Taşan taşan yesin koçum.
Hadi bakalım gülüm. Maça geçelim.
Geçerim.
Maça geçelim.
Aha. Lan. Lan. Yapma.
El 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 öyle yok mu lan?
Ama.
Adam böyle tutuyor. <laughs> Topu tuttu sanki.
<laughs> Değil mi lan sen böyle voleybol gibi dokundu gibi geldi bana.
Bana öyle geldi. Omuz mu? El var oğlum.
Uy, pasa bak pasa.
Pasla.
At araya gol olur.
Aa, geri döndün ya. Yavaşladı.
En arka bomboş. Kaldır lan. Kaldır lan gol olur lan.
Aha. Aç lan orta. Aa.
Aç lan.
Ya hak.
Gol olur. Gol olur.
Yapış. Onun satayım. Lan bir röveşata gelir Zlatan İbrahimovic gibi. Tüh lan.
Ulan var ya adam ne güzel kalkmıştı ya. Bak Allah aşkına şuna bak ya.
Vallahi güzel kaldırdı. Çok da güzel kaldırdı.
Ya tüh.
Yani öyle güzel kaldırdı ki yani.
Korner kullanıyor Kayseri. Dakika 55. Oğlum.
Yap lan buradan.
Gol gelsin lan.
Bence gol. Ayağa kalkıyorum bak gol. Bak gol. Net. Gol değilse beni buraya yatırın öpün. İzle.
Tamam mı? Ha? Ha? Gol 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 gol. Ananı satayım. Ayaksız oğlu ayaksız. Lan nasıl oldu o ya? Defans mı kurtardı lan onu? Ana defansa çarpıyor lan o. Vay babay. Uy.
Ben öyle dedim ya ama ben demeseydim belki gol.
Necip. Gene korner kullanıyor Kayseri. Aha. Okul müdürü Enkudu geliyor. Oğlum bu Enkudu.
Ha siktir.
Abo. Abo. Uy. Bu neydi kız? <laughs>
Kudu mermi gibi orta açtı da mermi out'a çıktı.
Vallahi gol oluyordu. Yemin ediyorum gol oluyordu.
Weghorst vuramadı, arkadan Ghezzal da vuramadı.
Aman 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 aman.
Aman oğlum Kayseri kendine gel. Allah'ıma buna basmaya başladı. N'Koudou gene geliyor.
Ha siktir.
Lan lan lan.
Vallahi geliyorlar.
Baba dikkat et. Çok pis geliyorlar. Vurdurma. Lan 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 yap. Kapat kapat kapat. Kap. Ananı satayım.
Ananı. Beşiktaş geliyor.
Abi Beşiktaş 4'e 3 geliyor kontraya.
Yok ya. Olmaz.
Baba! Uy! Oy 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 oy.
<laughs> Olmaz dedim de o pas geçseydi var ya.
Oy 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 derdim valla.
Abo. Çok sıkıntı olurdu vallahi.
Sağdan geliyor Kayseri. Oğlum bu kesin gol ya.
Yürü gülüm.
Kesin gol ya.
Yapıştır gol. Gol.
Gol! Ananı satayım seni ya.
Ananı satayım.
Tüh!
Beynine tükürdüğümün lan balgam atayım lan.
Sik kafalı Japon askeri ya. Atamadı ya.
Senin ben ya. Şöyle atağa gol çeviremedin ya.
Yok böyle bir şey ya. Lan vurdurma ona. Lan!
Ananı. Oo.
Oy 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 tut onu tut.
Ay o top nasıl ona geldi ya?
Çabuk tut. Ha siktir, eline mi çarptı? Lan.
Ya gol olmaz.
Oğlum vallahi oy.
Ananı satayım.
Kırmızı mı veriyor? Ne oluyor lan orada?
Sarı lan.
He?
Sarı veriyor.
Kırmızı lan kırmızı ya.
Ha siktir lan.
Sik kafalı Japon askeri orada o faul yapılır mı ya?
Hem yer güzel, hem kırmızı. Ulan gol olsa tam sıçarız. Bak şimdi.
Ya vallahi ya.
Dakika 68.
Bakın hele direkt kırmızı var mı? Merak ettim ben ya. Sarı kes.
Abi ikinci sarı. Doğru.
Sarıdan kırmızı doğru. Yok ben acaba direkt kırmızı mı dedim de.
Oo direkt kırmızı da olur lan. Buraya giriyor bak.
Şuraya mı gidiyor lan?
Bak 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 buraya bak. Yok lan.
Oy.
Aa, turuncu. Onun gibi <laughs> bir şey.
Turuncu turuncu.
Ama kırmızı ya kırmızı.
Kırmızı yok lan kırmızı ya. Sanki bilerek gelmiş amına koy.
Kırmızı kırmızı.
Değil mi? Geri zekalı ya.
Yok turuncu giymiş.
Vallahi billahi.
Vitaminsiz.
Ya sarı olsa kırmızı olsa gene atıldı. Vitaminsiz kafalı Japon askeri ya. Çık şuradan ya.
Yok ya bu Çin askeri ama Çin.
İnşallah gol olmaz.
Vallahi kırmızı da yedi. Kayseri zorlaştı işi ama.
Orta geldi. Arkaya sekti.
Bomboş otoban amına koy.
Lan!
<laughs> Oh be.
Vallahi şükür. Ulan kaleci aferin sana koçum benim ya.
Uçurum. Ama bir şey diyeyim mi? Beşiktaş basacak son dakikalar 10 kişi ya.
Dakika 72. Beşiktaş tekrardan korner kullanıyor. Bayağı bir hareketlendi maç. Yani ilk yarı ile ikinci yarı çok farklı.
Bence gol değil.
Olmaz ya, atamaz. Kayseri 10 kişi defans olur. Orta. Ananı.
Arkaya dikkat. Arkaya ananı satayım.
Lan lan. O siktir. Oy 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 oy. Allah'ım o neydi?
En koydu, en koydu.
Allah'ıma gol olsa var ya, efsane bir şey olurmuş ha.
Beşiktaş Cenk Tosun'u aldı. İçimden geçiyor, bu gol atar.
Dakika 77 korner kullanıyor. Baba dikkat ya.
Şimdi bir orta gelir gol olur. Daha gireli 31 saniye olmadı, deli olurum. Orta geldi. Lan lan lan.
Ne oluyor lan?
Huy. Voleye kalkıyordu.
Baba fena basıyor bunlar. Has!
Vurdurma ananı sik.
Onun <laughs> Top var ya böyle böyle gitti, yemin ediyorum.
Abo. Abo vallahi dedim gol oluyor, yemin ediyorum.
Ay kames toplar var ya böyle böyle gidiyor.
He.
Onun gibiydi lan.
Ana vallahi gol zannettim lan. Çok fena vurdu ha Salih.
Allah.
Aha.
Aa, el var ananı.
Lan elini sikeyim.
<laughs>
Lan oğlum. Lan atak da devam ediyor.
Faul ama el var mı ya? <laughs> Ne diyorsun?
Hakikaten eline çarptım orada ya.
Allah hatırlamıyorum. Ben hatırlamıyorum diyorum, görmedim.
Vallahi. Bana da el var gibi geldi ama.
Kafasından eline çarpıyor sonra yere değiyor.
Ondan dolayı büyük ihtimal vermez.
Bak böyle yapıyor. Kafaya çarpıyor, geliyor eline çarpıyor.
Kafadan seken bir top ele çarptı mı vermiyorlar yakın mesafe olduğu için.
He.
Ondan dolayı vermemiştir. Ailemizden arkadaşlar, ailemizden birisi rahatsızlanmış, hastane işi var. Ben hemen hastaneye gitmem lazım.
He.
Emirhan devam edecek dostlarım benim. Hayırlısı olsun.
Hadi sen git lan.
Tamam.
Oho vallahi Kayseri geliyor. Yapıştır amına koyayım, vuruşuna sokayım. Bildiğin penaltı kullandı ipne. Gene atamadı ya. O değil, tek başına tepki vermek de bir değişik ha, yemin ediyorum. Bir farklı yalnız hissettim lan kendimi. Vallahi. Ananı Beşiktaş geldi. Oh aman aman. Vallahi Beşiktaş dakika 82'de geliyor. Aman. Aman diyeyim. Vallahi Beşiktaş çok feci geliyor. Cenk Tosun kendini dövüyor böyle böyle. <laughs> Hep böyle, hep böyle aslanım benim, hep böyle. Arkadaşlar Beşiktaş korner kullanıyor. Bu dakikalarda çok feci basıyor. Atacak gibi duruyorlar. Dakika 84. Atmayın lan. Lan bu kadar dayandınız, yemeyin lan. O siktir, ortaya bak. Ne oluyor lan? Oğlum alın lan onu. Allah! Ananı sikeyim. Offside yok mu hoca lan? Amına koyayım, Cenk Tosun'u attı. Vay amına koyayım ya. Hay Tosun paşaymış falanmış filanmış diyecekler şimdi. <laughs> Hay amına koyayım. O kadar dayandınız amına, 83'te yediniz be. Vallahi Cenk Tosun adına sevindim. En son tepki videosunu yine ben tek çekiyordum. O ara abim işteydi. Dizi çıkmış mıydı ne olmuştu, sakatlanmıştı. Lan o kadar Kayseri dayandın, bu dakikada yedin. Vay.
Beynini koptuğunu sikeyim senin ben Kayseri be. Kayseri! Aa, offside? Offside yok değil mi? Ananı sat. Offside var mı lan? Yok lan, ne offside anını. He. Aa, Cenk Tosun adamın çükünün önünde böyle durmuş. Hop. Gol ne kadar kolay ya. Lan bu kadar basit mi yenilecekti? Ha, Cenk Tosun'un şarkısı çalmıyor bir de. Neydi Tosun Paşa şarkısı? Heh. Amına koyayım. Yedik ya. Kayseri yapacağın işe sokayım senin ben. Tek başına tepki vermek de zor oluyormuş ya. Yedik lan. Aha ne oldu lan? Ana offside. Vallahi offside. Nerede offside var lan? Vallahi ben görmedim, bir şey görmedim. <laughs> El varmış. Ay el nereden çıktı amına? Offside varmış lan. Vallahi görmedim, ben bilmiyorum. Varmış ama. Varmış öyle diyor. Nerede var ben onu görmem lazım. Şimdi hak yenilmesin, hak yenilmesini istemiyorum. Nerede offside? Nasıl lan?
Çizgi çekildi.
Oğlum toptan mı alınıyor? He, toptan alınıyor lan. Doğru lan. Vay benim beynime şeydim lan. Toptan alınınca Cenk Tosun hakikaten lan. Offside'miş ha. Vay be, ben bir an şaşırdım anasını. Offside offside. <laughs> Koçum benim. İyi lan iyi. 0-0. Böyle simit gibi bir şey.
Beşiktaş 0, Kayseri Cenk. Evet. İkinci sarı kart.
Ne? Cenk mi? Ha?
Ve kırmızı kart.
Ana Cenk kırmızı gördü lan.
Değerli izleyiciler, Beşiktaş 10 kişi
Ne, oğlum sen ilk sarıyı ne ara gördün? İkinciyi ne ara gördün? Ben seni görmedim ya.
Peş peşe gördüğü sarı kartlar
Ana vallahi Cenk Tosun kırmızı gördü. Ben <laughs> anlamadım nasıl kırmızı gördüğünü ama itirazdan yedi bu ikinciyi. Birinci de he Mensah'a çekmişti, orada sarı vardı he. Anladım. Kırmızı gördü vallahi. Yorumlara yazın sizce doğru muydu ilk sarıda, çünkü Mensah 3. faulde durduruldu. Cenk Tosun'a verilmeli miydi, verilmemeli miydi onu bir yorumlara yazın arkadaşlar. Beşiktaş geliyor dakika 90 artı 6. Lan bu dakikada yenilmez ha. Uy. Ananı Fegos. Sıçtık. Ananı sikeyim. Puh, amına koyayım. Yapacağınız işe sokayım sizin be Kayseri ya. Dakika 90 artı 6 ne amınım ya. Anasını satayım attı lan Beşiktaş. Dakika 90 artı 6 be. Vay böyle cenabetliğe sokayım Kayseri. Yürü git abdest al bir şey yap ya. Asist Weghorst, gol Ghezzal. Abim de videonun başında asist Ghezzal, gol Weghorst dedi. Tam ters oldu. Vay anasını ya. Hay ananı gottiğini sikeyim ya.
Bak hele bak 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 bak. Çeviriyor. Hop. Ghezzal köşeye. Aşıktı bile. Heh. Heh. Aferin Kayseri. Aferin Kayseri. Adamlar 90 dakika tuttun. Bizi heyecanlandırıp son dakika yedi ya. Vay senin beynine tüküreyim ben.
Rozier'in payı büyük.
Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Ah mutlusunuz mis. Anasını satayım. Lan tüh lan, bir iki dakika daha dayanırdınız lan. Tüh lan. Kayseri yapacağın işe tüküreyim sen. Baba Beşiktaş modu açtı. He, oh mis. 10 kişiyle dağıttılar falan. Helal olsun baba, ne diyeyim. Vallahi Ghezzal. Lan vitaminsiz ne güzel vurdun lan köşeye. Vallahi helal olsun. 1-0 oldu, dakika 90 artı 7. Bir dakika kaldı. Hadi Kayseri at. At. <laughs> Amına koyayım. Yastık kalmadı, yastık verin bana. Evet arkadaşlar maç bitti. 1-0 Beşiktaş kazandı. Vallahi ne yalan söyleyeyim, Beşiktaş ikinci yarı müthiş top oynadı. Çok pozisyon buldu, atamadı, attı, offside oldu falan filan. Kırmızılar oldu. Maç güzeldi. Tek eksik gollerdi. O da son dakika geldi, vitaminsiz Ghezzal orada attı. Vallahi helal olsun, ne diyeyim, bu Ghezzal'ı ben severim. Güzel oyuncu. Abim de golde burada olamadı. Bir yakınımız rahatsızlanmış. O hastaneye gitmek zorunda kaldı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Abone önemli. Vallahi abone ol. Bak şunu aşağıda bunun gibi bir şey var. Abone ol diye. Ona bas gülüm ya. Hı. Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bye.